Merhabalar, bu videomuzun konusu dershaneye gitmeli mi? Ee, bayağı bir bireysel bir konu. Yani bireysel düşünceye bağlı bir konu. Ee, ama e, yine de size bir yol gösterici olacaktır bu video. Ee, en sonunda tabii kendi düşüncemi de söyleyeceğim ve her şeyi bir analiz edeceğiz. Eksilerini, artılarını. Hazırsanız başlayalım. Şimdi önce olaya şöyle bakmamız lazım. on ikinci sınıf ve mezun olarak bakmamız lazım. on ikinci sınıfsak nasıl davranmalıyız? Mezunsak nasıl davranmalıyız? Önce on ikinci sınıfla başlayalım. Şimdi bak, haftanın beş günü okul zaten çok yoracak seni bak. beş gün okula gidiyorsun haftanın. Hafta zaten yedi gün. Ee, bir de sekiz saat. Günde sekiz saat öyle orada duruyorsun yani. Bayağı bir fazla. Üstüne üstlük iki günlük tatilin var. Eğer dershaneye gidersen o iki günlük tatilde gidiyor yani. O iki günlük tatilinde kalmıyor. Full gitmiş olacaksın. Düşün, haftanın yedi günü sen dışarı çıkıp bir yere gidiyorsun. Tamam, ders görüyorsun ama yine de e, bireysel çalışmanı yeterince yapamayabilirsin. Üstüne üstlük e, okul çıkışı da büyük ihtimal iki gün gidiyorsunuz. Yani ben benim zamanımda öyleydi birkaç yıl önce. E, bunda da böyle büyük ihtimal öyle olacak. Yani mesela dershaneye yazıldın. E, Cuma ile Perşembe günü okul çıkışı gidiyorsun. iki üç saatte öyle ders görüyorsun. Çünkü koyamıyorlar yani, hafta sonu iki günde olmuyor. Bir de şöyle bir şey olacak. Konuyu kaçırdığında eksik, eksiklerini tamamlaman zor olacak. Ee, bu önemli bir husus. Yani konuyu kaçırdın mı eksiklerini tamamlaman acayip zor oluyor ve hocalar, hocalar ilerliyor. Yani seni beklemiyorlar. Ee, bu husus büyük bir negatiflik olacak on ikinci sınıf için. Mezuna bakalım. Mezuna da şöyle bir konu var. Ee, full evdesin. Yani full çalışmak için zamanın var. Ee, mesela çoğu kişiden şunu duyuyorum. Çalışmaya, kütüphaneye gitmek istiyorlar. Ee, ama her gün gidemezsin yani. Kalabalık oluyor falan. Her gün gitmek istemiyor falan. Haftanın birkaç günü bile olsa e, kütüphane bence iyi bir alternatif değil. Yani kütüphanede çalışayım falan veya evde çalışayım. Canınız fazlaca sıkılacak ve sosyallikten e, arkadaşınız olsa bile negatif olarak etkileneceğinizi tahmin ediyorum ben. Okulun en büyük artısı zaten e, sosyallik oluyor bu, burada. Böyle bir yanı var yani, evde kalırsanız bayağı sıkılacak canınız. E, bir de kişisel tavsiye vereyim matematik öğretmeni olarak on ikinci sınıflara. Ee, bence dershaneye gitmekten çok böyle deneme kulüpleri oluyor. Ama onların da fiyatları çok artmış. Yani acayip artmış. Yani mesela altmış tane denemeye gidiyorsun, on bin liraya yakın para ödüyorum. Ben, ben buna şaşırdım bu yıl. Ee, bayağı bir fiyatları artmış. Veya özel ders almak on ikinci sınıflara. Bunu öneririm. Açıkçası ben özel ders almanızı öneriyorum. Online olabilir. Yüz yüze de olabilir. Eğer yüz yüze durumunuz varsa yüz yüze alabilirsiniz ama ev müsaitliğiniz falan, ne bileyim, sizin gitme durumlarınız pek olmuyorsa e, online olarak da alabilirsiniz. Hem de o öğretmeniniz sizin durumunuzu takip eder falan, benden de alabilirsiniz.
E, kendi durumunuzu kendiniz tahlil etmelisiniz. Ben dershaneyi on ikinci sınıfta önermiyorum. E, ama gidebilirsiniz. Niye? Neticede ben e, yani benim dediğimi yapmak zorunda değilsiniz. E, en iyisini de bildiğimi e, şey yapmıyorum yani. E, en iyisini bildiğimi iddia etmiyorum. İçiniz rahat etmezse tabii velilerinizin içi rahat etmeyecektir. E, on ikinci sınıfsanız. Yani bir göndermek isteyecekler size. Ne bi- Yani bu da tamamen size kalmış bir şey. Bir şey diyemiyorum ama kişisel tavsiyem daha çok özel ders, ders olabilir. İşte deneme kulübü olabilir. Bunlara gitmeniz. Deneme kulübünü de o kadar önermiyorum ama özel ders daha iyi. Yani özel ders almak, e, kendim özel ders veriyorum diye değil bu arada. Dershaneye gitmekten bence daha iyi. Benim kendi sınav yılımda da e, düşündüğüme kadar özel ders almak daha mantıklı. Kişisel tavsiyem mezun. Şimdi e, bir de mezuna tavsiye vereyim. Yani bu dediğim gibi şunları e, kendiniz bir düşünün. Düşünün taşının yani ona göre gidin. Ama ben benim kanımca mezun dershaneye gidebilir. Gitmesi de mantıklı olur. E, giderseniz bir şey kaçırmazsınız. Zamanınız çok olacağı için hocaları da verimli kullanırsın. Her hafta işte o etütler oluyor mesela dershanelerde. Onlardan alırsın. E, bayağı bir şey olursun. Yani özel ders de almış olursun. Mezun son bence dershaneye git. Ha, İyi bir hoca da bulursun yani. Kafa dengi etütlerde mesela bir hoca buldun mu tamam. Onunla da full derslerini götürürsün. E, okul da yok. Çok fazla zamanın var. E, dershane çok uzak olmasın tabii. Bir de iyi hocaların olduğu bir dershane olmalı. Tabii bunu nereden bilebilirsin? Bilemeyeceksin. Şans eseri tamamen yazılacaksın buna. Bu hususu öyle koydum. Yani son olarak yani on ikinci sınıfsanız e, ben, bence gitmeyin dershaneye. Zor olur. Zamanınız, bünyeniz kaldırmaz. Bazı insanların bünyesi çok güçlü oluyor. Onlar gidebilir ama çoğu kişiye ben önermiyorum on ikinci sınıfta dershaneye gitmelerini. Mezunsanız gidin. Çünkü zamanınız çok. Ee, sorularınız ve online matematik dersleri için Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Öğretme, öğrenme ritmi yazarsanız çıkar. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Nihai olarak e, bu kararı siz vereceksiniz. E, umarım doğru bir tercih verirsiniz. Hoşça kalın.